Arkeolog Sinan ve Eda'nın meslek haftası macerası. Okulda her yıl düzenlenen meslek haftası yine büyük bir heyecanla başlamıştı. Bu hafta boyunca çeşitli mesleklerden insanlar okula gelerek çocuklara mesleklerini tanıtıyorlardı. Bu yılın en çok beklenen etkinliklerinden biri ise arkeolog mesleğinin tanıtımıydı. Eda arkeolojiye olan büyük merakıyla bugünü sabırsızlıkla bekliyordu. Eda ve arkadaşları sabah erkenden sınıfta toplanmışlardı. Okulun müdürü, "Bugün arkeolog Sinan Bey bize arkeoloji mesleğini tanıtacak" diye duyurduğunda Eda'nın kalbi sevinçle çarptı. Arkeolog Sinan sınıfa girdiğinde çocuklar ona meraklı gözlerle bakıyordu. Sinan Bey yanında getirdiği çeşitli antik eserler ve araçlarla dolu bir çantayı masanın üzerine koydu. Sinan Bey çocuklara arkeolog olmanın ne demek olduğunu anlatmaya başladı. Arkeologlar geçmişin izlerini süren, antik şehirleri ve eski medeniyette keşfeden kişilerdir, dedi. Çocuklar heyecanla dinlerken Sinan Bey çantasından eski bir çömlek parçası çıkardı ve bu binlerce yıl öncesine ait bir çömlek parçası. Arkeologlar böyle eserleri bulup incelerler ve geçmiş hakkında bilgi edinirler, diye ekledi. Sinan Bey çocuklara bir kazı alanında yaşadığı maceralardan birini anlattı. Bir gün Anadolu'da bir kazı alanında çalışırken çok eski bir yerleşim yerinin kalıntılarına rastladık. Toprağı kazarken altın bir bilezik bulduk. Bu bilezik o dönemde yaşayan insanların zanaatkarlık becerilerini gösteriyordu, dedi. Çocuklar bu hikayeyi büyük bir ilgiyle dinlediler. Sinan Bey çocuklara çeşitli antik eserler gösterdi. Her bir eserin hikayesini anlatarak bu eserlerin nasıl bulunduğunu ve ne anlama geldiğini açıkladı. Eda Sinan Bey'in gösterdiği bir bronz heykelciliğini incelerken bu eserler çok ilginç, bir arkeolog olmak harika olmalı diye düşündü. Tanıtımın sonunda Sinan Bey çocukların sorularını yanıtladı. Eda, arkeolog olmak için ne yapmalıyız diye sordu. Sinan Bey iyi bir eğitim almalı ve tarih, coğrafya ve sanat tarihi gibi derslerde başarılı olmalısınız. Ayrıca sabırlı ve dikkatli olmalısınız çünkü arkeoloji detaylara önem veren bir meslektir, dedi. Sinan Bey çocuklara küçük bir sürpriz hazırlamıştı. Bahçede küçük bir kazı simülasyonu hazırlamıştı. Çocuklar küçük kürekler ve fırçalarla kazı yaparak gizlenmiş antik kalıntıları bulmaya çalıştılar. Eda toprak altında bir madalyon bulduğunda çok mutlu oldu. Sinan Bey, "Tebrikler Eda, çok dikkatli kazdın ve değerli bir eser buldun," dedi. Hikayemizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.